Selam arkadaşlar, bugün size bir şey göstermek istiyorum. Bundan önce kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar, size şimdi en korkunç oyunları göstereceğim. En sonunda bomba gibi bir tane şeyimiz var. Arkadaşlar, birincimiz Brawl Stars. Bu aylarda iki bin yirmide en büyük bombasını yaptı çünkü korona çıktı. Ve arkadaşlar şu anda Brawl Stars'ta Supercell beni banladı. Şu anda gösterebilirim. Bakın şu an indirmeye çalışıyorum. Yüklenilmiyor çünkü ban yedim. Çünkü orada şöyle bir tane geri bildirim gönder var. Orada Brawl Stars açıyorum. İkincisi, bunu uzun video çekeceğim. İki. İkincisi nerede lan o? Arkadaşlar Minecraft. Şu an Minecraft arayalım. Benim telefonumun bu arada klavyesini sevenler yoruma bir yazsın. Niye yapayım ya? Arkadaşlar yani. Minecraft'ta dikkatimi çeken çok büyük bir detay var. Bakın. Şimdi bildiğiniz gibi Minecraft savaş savaş oyunu. Burada Steve'in Alex'i izlemesi biraz bana biraz değişik geliyor. Bunun böyle bir gizemi daha var Minecraft'ın. Bu aslında arkadaşlar bildiğiniz Herobrine. Sadece böyle gözleri var. Ve oyuna birden fazla güncelleme gelmesi bu oyunu daha zenginleştiriyor. Ve al, a, para almaları daha zor. Tekrar buradan gelip bunu indirmeyin. Söyleyeyim. Buradan gelip bunu indirmenizi tavsiye ederim. Burada istediğiniz gibi evler yapabiliyorsunuz. Arkadaşlar ben de bari görmüşken şunu indirsem mi? İndireyim. <laughs> Çünkü çok dikkatimi çekti. Bu arada arkadaşlar bazenleri bazı oyunlar beni cidden bayağı bir banlıyor. Ha, bu indiriliyor. Bazenleri bayağı bir oyun beni banlıyor. Az önce söylediğim gibi. Bakın mesela Brawl Stars'a girmeye çalışıyorum. En sonunda büyük bir bombamız var. Üçüncüsü yıllardır oynadığım oyunlardan birisi. Aha, Discord vardır. Discord'u da indireceğim.
Stumble Guys. Bunu da indiremiyorum. Fotoğraflara baktığımızda zaten bir tane çıplak adam var. O da çocuklara uygunsuz bir şey. Yani o karakteri almayın. Söyleyeyim yani. Ve bombaya şimdi geçmiyoruz. Klasik oyunlarımızdan birisi Sonic. Sonic aslında çalınan bir oyun demem ama çalınmış yani. Sonic'i çalan bir oyun var. Sonic Exe yani bir kadar özenilmiş ve yapılmış. Ben hiç sevmedim. Bu arada şöyle Sonic çakmaları var. Ben bunları hiç sevmiyorum. Arkadaşlar bakın Sonic Exe'yi nasıl gösterebilirim? Sonic Exe şöyle bir şey. Bundan daha iyi. İsterseniz size şimdi buradan ikisi atıp Sonic Exe indireceğim. Ondan sonra Sonic Exe'yi telefona arama var. Tabii ki de bakalım doğru mu? Tabii ki de hepsini indireceğim. Bunlar sizin için. Arkadaşlar bu arada bazıları gece üçte Sonic Exe'yi aradım falan filan yalan söylüyorlar. Bunlara sakın kanmayın lütfen. Böyle ara. Dur şöyle ara yazayım. Sonic Exe. Burada ya başımıza bir bela gelmez. Artı bir de görüntülü arayacağım. Bakalım. O zaman hemen dördüncü oyunumuza geçelim. Ben kaçıncı oyundaydım? beş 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 altı. Beşinci oyunumuz inşallah başımıza girmeyeceği bir oyun. Bunu Google'dan indirmeniz lazım. Arkadaşlar inşallah başım belaya girmez. Burada mı? Nerede? Arkadaşlar bu lütfen şunu şu oyunu eğer indirebilenler varsa sakın indirmesin. Menü bu, bu oyun o kadar lanetli, bak menü bile yazmıyor. Çok yavaş yazıyor. Hmm. Hazır mısınız? Bombayı gösteriyorum. Ama ama like atıp abone olmayı unutmayın. Maryam oyunu. Bu şu anda oyunların kralı, en korkuncu diyebilirim.
Maria'mı dediğimde bakın interneti de görüyorsunuz. Şuradan bir interneti göstereyim. Bakın. Bakın internetim şu anda açık, full çekiyor. Ama bu oyun valide bir oyun. Söyleyeyim. Bakın. Yani tek oğlum. Ve fotoğrafları böyle zannederseniz hayır. Tek de ben bunu sizin için indireceğim bir video. Lütfen abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve tabii ki de Mariam iki indir. Bakalım indiriliyorsa sizin için indireceğim ve oynayacağım. Oy, oha oyun niye üç buçuk yıldız almış? Bunu sizin için yapıyorum. Bunun videosunu bugün yapıyorum ama lütfen abone olmayı unutmayın. Ben bunu tabii ki de Bilgi Camiası kanalına abone like atmayı unutmayın. İnşallah o da istediği aboneye ulaşır. Sizin için indiriyorum. Mariam oyunu iniyor galiba şu anda. Mariam iniyor mu? Çünkü sizin büyük bir tehlikeye atıyorum. Arkadaşlar şu anda korkuyorum. İnşallah olaylar gelmez başıma. Bu arada sakın Simsimi'ye üyelik aldığınızda telefon numarasını yazı söylerse sakın aramayın. Ama eğer verirse çalışanları çalışanların bir numarasını verir veya oyunun sahibinin numarasını verir. Ararsanız onu söylersiniz. Ben şimdi karışmak istemiyorum yani. Arkadaşlar bu arada eğer in bakın şimdi buradan da arayacağım Mariam'a. Maria bu. Buradan yanlış yazdım. Yanlış bir şey yazdım. Arkadaşlar korkanlar bunu, bunu izlemesin. Bakın. Mario oyunun uygulamasını arıyorsanız bu uygulama kullanılmıyor diyor. What yani? Arkadaşlar size Japon bebeği göstermişim. Japon bebeği de bir gösterelim size.
Bu insanların kanıyla bir tane bebek oluşturuyorsunuz. Ve bu biraz korkunç bir şey. Sakın indirmeyin bunu. Çocukların rüyasına girer. Zaten on iki yaş diyor. Lütfen böyle oyunlar indirmeyin. Benden görüp annenize söylemeyin lütfen. Ben size şey diye uyarıyorum. Sakın indirmeyin böyle oyunlar. Arkadaşlar bir de bir de biliyorsunuz lanetli bebek. Ben bu oyunu oynadım ablamla. Bu oyunun bayağı korkunç sonu var. Ben bir kere bu oyunu bitirdim. Değişik şeyler yaptım. Mesela kamer bebeğin televizyon yerinde televizyonlara bakınca böyle telefon televizyon çapraz baktım. Televizyonlar vallahi gitti. Ve ben bu oyunda hile açtım. Yani siz sakın şöyle bir şey yapmayın. Oyundan otomatikten bağlanırsınız. Söyleyeyim. Like atıp abone olmayı unutmayın.